Herkese yeniden merhaba, ben Buse. Düşündüm, taşındım ve dedim ki yılbaşı hazır yaklaşıyorken yılbaşı ile ilgili böyle bir şeyler yapalım. Ve böyle işte kar tanesi, işte yılbaşı ağacı süsleri falan gibi küçük bir video hazırlamak istedim. Evde kendiniz yapabileceğiniz şeyler e, olsun istedim. Bunun için öncelikle küçük bir kavanoza ihtiyacımız var. Daha sonra şöyle süsler aldım. Bu kavanozun içine kesip koyabiliriz diye, hem başka şeylerde de kullanırız diye düşündüm. Ama daha çok böyle kar tanesi efekti vermek için bunlardan böyle küçük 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 kesip bu kavanozun içine atacağım. Sonra bir tane küçük minik kozalağımız var. Ee, kar spreyimiz var. Şöyle göstereyim onu da. Böyle bir kar spreyi aldım. Böyle küçük küçük bir sürü şeyimiz var. Şimdi bunlarla çok güzel yılbaşı süsleri yapacağız. Bakalım nasıl olacak? Ben heyecanlandım açıkçası. Umarım güzel olur. Çünkü bunu hediye olarak yapacağım. Ee, çok değer verdiğim bir arkadaşım var, ismi Cansu. Bunu ona hediye olarak yapacağım. Umarım beğenir. E hadi o zaman başlayalım. Tamam, şimdi silikon tabancamız ısındı. Öncelikle kavanozumun kapağını çıkartıyorum ve kapağına böyle küçücük bir kozalak yapıştıracağım. Ya da şunu mu yapıştırsam? Bilmiyorum. Şu sanki daha tatlı olacak gibi geldi. Bunu yapıştıracağım önce. Yapıştırıyorum. Tamam, bu buraya güzelce yapıştı. Şimdi bunun etrafına minik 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 şöyle küçük topçuklar aldım. Bunları böyle yapıştırmak istiyorum. Şöyle köşelerine şöyle yapıştıracağım. Bunları da böyle yapıştırdım. Güzelce şöyle sıkalım, yapışsınlar birbirlerine. Tamam. Bu da oldu. Şu an bu şekilde. Şimdi bunun etrafına şöyle ağaçlarım var. Şunları şöyle şöyle koyacağım. Uyu, uyuma dek, suyu suyuma dek Uyu, uyuma de. Bu aralar bu şarkıyı çok fena taktım. Sürekli bu şarkıyı dinliyorum ya. Benim gibi siz de dinliyor musunuz? Bayağı tatlı olmaya başladı bence. Şu an bu şekilde oldu. Şimdi üzerine biraz kar spreyi sıkmak istiyorum bunun. Umarım evi mahvetmem. Bence aşırı sevimli oldu bu arada. Şundan ufak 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 içine atacağım. Şu anda bu şekilde görünüyor. <laughs> Şöyle içine kırpıp kırpıp attım. Şimdi bunun içine biraz su dolduracağım. Gliserin varsa eğer evinizde gliserinle de yapıyorlarmış ama ben şu an suyla bir deneyeceğim önce. Kavanozumun içine su doldurdum ve şu an böyle görünüyorlar. Bunu şöyle içine kapatıyorum. Suyu az geldi. Biraz daha su koymam gerekiyor sanırım. Aa, çok güzel oldu aslında ama kar spreyimiz biraz şey yaptı bunu. Kar spreyi olmadan yapmamız lazım sanırım. Şimdi ben bunun suyunu değiştirdim. Böyle oldu. Beyaz bir oje kullanmaya karar verdim şu an. beş saniyede bir fikir değiştirmem peki. Ben bu hediyeyi susuz yapmaya karar verdim. Çünkü içine su koyduğun zaman kar spreyi eriyor ve kar spreyinin erimesi hoşuma gitmedi. Spreyimizi artık sıkabiliriz bence. Çok tatlı oldu. <laughs> Bir tek ben beğenmiş olabilirim şu an ama bence güzel oldu.
Ee, süsleme çalışmamızın ikincisini yapacağız. Birincisinde biliyorsunuz şöyle bir kavanoz yapmıştık. Hediye amaçlı. Pek güzel olmadı. Pek içime sinmedi çünkü kavanozumuz küçük. O yüzden içi tam net olarak görünmedi. Ama bence gene de şirin duruyor. Kar spreyi bittikçe üzerine kar spreyi sıkıyorum. Böylece daha da şirin görünüyor. Birincisi buydu. Şimdi ikinci olarak bu tahtalarla bir e, yılbaşı ağacı yapacağız. Böyle beşli altılı. Aralarına da yılbaşı süslerinden ve fotoğraflardan vesaire asacağız. Sonra bunu duvarımıza asacağız. O zaman çoraplarımız, Harry Potter çoraplarımız hazırsa, turuncu eşortmanımız ve saçma sapan bir makyajsız Buse hazırsa başlıyoruz. <laughs> Elimde makas ve ip var. Bu iplerle önce buradaki tahta çubuklarımızı böyle beşli altılı kademe olarak keseceğim ve birbirine monteleyeceğim. Böylece çam ağacı gibi olacak. Daha sonra da o çam ağacının üzerinde süslemeler yapacağız. Öncelikle şu çam ağacının şuralarını, şöyle kötü yerlerine kesiyorum. Bu arada bunları tabii ki de ağaçtan falan kopartmadım. Tamamen yerlerden düşen tahta parçalarını buldum ve aldım. Yine bağladım çam ağacımızı. Bu şekilde oldu şu anda. Şöyle. Şimdi bunun etrafını şunlardan falan saracağım. Önce onları bir yapalım.
Şimdi bunun içinde bizim anılarımız var. Bu anılardan kullanmadığım fotoğraflar bulup bu fotoğrafları buraya asacağım. Böyle şeyler var. Şöyle kozalaklar var. Bu kozalakları şuralardan şöyle sarkıtmak istiyorum bunu. Şu anda bu şekilde oldu. Biraz yılbaşı ağacı süsleri asacağım. Böyle bir iki tane şuraya, bir tane buraya falan diye. Onları da astıktan sonra bence kar spreyi falan da sıkarsak bayağı bir güzel görünecek gibi geliyor. Bakalım. Bize bakalım buradan kullanabileceğimiz ne var. Ha bak mesela şunlar var. Bunlardan asabiliriz. Yılbaşı ağacımız bitti. Şöyle önce bir göstereyim. Şu anda böyle görünüyor. Bayağı şirin olmadı. Bence çok şirin oldu. Şimdi bu minik topları da buna takacağım. Ve bakalım nasıl olacak. Etrafına ışıklar sardım ve daha da tatlı oldu bence. Şöyle göstereyim. Bence bayağı şirin oldu. Bunun böyle iki üç kademeli daha büyüğünü yaparsanız tabii ki de daha güzel olur. Ama bence benim odam küçük olduğu için bu yeterli büyüklükte ve bayağı bir sevimli oldu. <laughs> Beğendim.
Yani onun hepsini doldur işte. Yarım su bardağı diyor.
Ya tamam işte yarım su bardağı bir çay bardağı yapar.
Bir çay bardağı aynen. Bunun da şu kadarını.
Tabii ben. Ha.
Şöyle yarısını alacağız bunun da.
Ben sana söyledim anne. Dur bıçakla bıçakla al öyle.
Şöyle.
Ha.
Şöyle alacağım işte.
Ben sana söyledim. Ha, azıcık daha istersen. Ha.
Klasik kurabiye işte. Bir tek zencefil, tarçın falan katıyor ekstradan.
Azıcık daha al istersen birazcık. Tamam.
Tamam. Bunu yoğuruyorum.
Ha, sen yoğur. Güzel gene krem halinde yap onu.
Bak böyle hemencecik yoğur veriyorsun.
İyi olur, akşam ben şey yapmadım. Koymadım dolaba. Akşam çıkarmıştım ekmek süreriz diye sürmedim.
Yumurta sarısı ekliyoruz.
Evet. Ben, ben kaç gündür o kafamda ezberledim bunu. Baka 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 baka.
Ben bir aydır bir bakıyorum.
Baka baka kaç gündür eledim. Dur. Dursun burada. Hah.
Koy bakalım.
Yumurta sarısını da.
Üh, yumurta sarısı. Hiç sevmem.
Ellerimi yıkayayım.
Vıcık vıcık. Pekmez de ver.
Çok
Pekmezimiz karadut pekmezi ama üzüm pekmeziyle yapıyorlar genelde. Ben sağlıklı olsun diye karadut şey aldım.
boş.
Karadut diyorum ya.
De dedeni açtırayım şunu.
Kara keçi, kara koyun. Ne kadardı pekmez?
Yarım çay bardağı.
Tamam. Tamam. Bizim pekmezimizin tadı biraz acı.
Birazcık kaçtı.
Ne pekmeziydi o? Ne? Keçi boynuzu ha.
Keçi. Keçi boynuzu mu?
Bilmem ne koyun deyip duruyorum. Bunları böyle güzelce birbirine yedirip şu şekilde bir kıvam aldım. Yılbaşı kış kurabiyesi.
Ha. Kış göre. Gördün mü rengini işte şimdi. Ha.
Evet.
Şimdi onun yanına şey koyacağız.
Bakalım sırada ne var? Rengi mükemmel yalnız. <laughs> Şuna bakar mısınız?
Bir tatlı kaşığı ayırdım zaten zencefil. Hepsini bir yere koyacağız.
Tamam.
Hepsini bir kere de koyacağız.
Zencefil, tarçın. Bir de kabartma tozu.
Ha.
Eleyerek koyacağız kabartma tozunu, öyle dedi.
Una karıştırırız unla beraber.
Şimdi koyacak mısın? Onu falan sonra kattıracak herhalde. Kabartma tozunu önceden kattırıyor.
Bir tatlı kaşığı zencefil koyalım.
Evet, bir yemek kaşığı da bundan koyacağım. Ver zencefilimizi.
Kaşığı zencefil. Bir yemek kaşığı. Ya, bir yemek, yemek kaşığı değil, yarım yemek kaşığı.
Bir yemek kaşığı da.
Yarım yemek kaşığına bir, oluyor bir tatlı kaşığı gene.
Zencefilin kurabiyede kullanıldığını hiç görmedim. Biz zencefilli şey yapıyorduk. Tavuk.
Hı.
Zencefilli tavuk yapıyorduk.
Tatlı, yarım yemek kaşığı bu da olur bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı tarçın.
Tamam. Yani tatlı tatlı olsun da işte.
Hı. Şimdi
Kabartma tozumuzu katalım. Evet. Anneanne Hanım. Verin kabartma tozunu bakalım. Efendim. Evet.
Ha, kabartma tozu da ele. Ay eline de git.
<laughs> Elime elledin daha çok. <laughs>
Ha. Ha, işte bu.
Evet.
Vanilya da koyayım mı içine?
Dur, onu daha söylemedi. Sırayla gidiyorum.
Demedim, yok vanilya yok, vanilya yok, ben kendim kafamda.
Ve iki buçuk su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek yoğuralım.
İki buçuk su bardağı un diyor.
Ha, biliyorum.
Sen vanilya da koy. Ben vanilya çok severim. Tatlı tatlı yapıyor tadını, güzel aroma veriyor.
Yani tatlısı değil, kokusu, kokusu hoşuma.
İşte kokulu tat, tat veriyor yani. Koku veriyor, tat veriyor, güzel oluyor. Vanilyayı ben her şeye katıyorum.
Ben de katıyorum.
Kektir, pastadır, kurabiyedir, hepsine katıyorum.
Hepsi, hepsi aşureye bile katıyor.
Güzel oluyor çünkü tadı. Tadını şekerli şekerli tatlı tatlı yapıyor.
Bunu başka süzmeyelim artık, onun rengi yeter mi?
Onu ben ağzıma yerim onu. <laughs> Evet. Şunu biraz yukarı çevireyim. Az suratımız görünsün az. Yoğurduğumuz göründü yeterince. Ele bakalım.
Çek, çek ellerini sen.
Vur. Hayır elim.
Bak, bak oraya geldi, benim burnuma gelmiş gibi oluyor. Gösteriyor makinede. Yeter, yeter o yeter. O yeter, tamam kes.
Aynen. Kes bakalım orada. Bunun kendi kesme şeysi yok mu?
Telefonumu düşürdüm.
Kesmiyor mu? <laughs> Bir şey olmaz, masaya düş, yere düşmeden.
Heh, tamam. Güzel. Dur, ben, senin ellerini pis dur. Dur ben alayım.
Tamam. Hadi bakalım onu dolaba.
Sarayım şöyle.
Şimdi bunu dolabımızdan on beş dakika sonra çıkartıyoruz. Açıyoruz önce.
Öbür tarafı çevir. Ha. Evet.
Tamam, yağlı kağıdımızın üstüne koyuyoruz.
Bunlar da böyle oldu. Şimdi kendime yılbaşı için bu tırnakları yapmaya karar verdim. Netleyeyim, görün şöyle siz de. Böyle bir tırnak yapmaya karar verdim.